Spor Analiz programına hoş geldiniz. Spor yorumcusu ve yazarı Abdullah Ergün'le birlikte Yeni Malatyaspor ve Malatya'da spor gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi günler.
Hocam ilk önce tabii e, gündemin en sıcak konusu Yeni Malatyaspor yıllık olan Mali Genel Kurulu. E, Cumartesi günü yapılacak. Tabii iki yüz altmış iki milyon T L gibi borçtan bahsediliyor ama işte bu borcun normal şartlarda dört yüz milyon T L'ye ulaştığı da ifade ediliyor. Nasıl bir mali genel kurul olur? İlk önce bunu senden dinleyelim.
Şimdi küme düşen takımların kongreleri hep sıkıntılı geçer. En zevkli tarafı ligler devam ederken bir de puan olarak çok iyi konumdaysan yapılan kongreler zaten tadından geçilmez. Şehrin seçilmişleri, atanmışlar hepsi gelir, en önde oturur. Çok güzel bir program yapılır. Ama işte küme düştüğü andan itibaren böyle bir görüntü ortaya çıktığı zaman şimdi düşünüyorum yarınki kongrede neler olacak? Yani burada yönetimin yapmış olduğu icraatların ibra edilmesi noktasında kimler karşı çıkacak? Yönetim kanadından kim gelecek? Kim hesap verecek? Burada divan kurulunun alacağı tepki, şey, pozisyon ne olacak? Yani orada yapılan, yapılacak olan açıklamalar kongrenin seyrini değiştirebilir. Herhalde yarın siz orada olacaksınız. Yani geçmiş yıllarda Malatyaspor'un adı şeyinden alınmıştı. Kongreler takımı diye.
Evet.
Şimdi yine aynı dönemi aratmayacak bir görüntü yarın yaşanabilir. Ee, güvenlik anlamında herhalde bir önlem de alınacaktır. Çünkü taraftarların yoğun bir tepkisi var. E, mevcut borç, işte takımın e, küme düşmesi, üç senede gelinen nokta. Yani yarınki kongre bir şekilde herkesin eteğindeki taşları yere dökeceği, ortaya çıkartacağı bir kongre olacak. Ben e, hayırlısı olsun diyorum ama sonuçta e, Malatya futbolunun yine özlenen yere gelmesi için burada sağlıklı bir sonucun çıkmasını bekliyorum.
İbra bekliyor musun? İbra edilir mi yönetim?
Edilir. E, şöyle ki yönetimlerin e, yönetici konumunun haricinde kalan delegeler çok önemli. Burada Adil Gevrek'in hep konuşulur yani kendi bildik akrabalarını, işte köylülerini, kongre üyesi olduğunu, işte delege olarak kabul ettiklerini düşünecek olursak burada ben bir ibranın hiç sıkıntı yaratmadan ibra edileceğini düşünüyorum. Bu olmaması gerekiyor. Çünkü büyük kulüplerde biliyorsun yani seçimli genel kongrelerde başkan adaylarının çekişmesinden çok bir hafta önce yapılan mali kongreler çok büyük bir önem taşıyor. Burada E, Yıldırım Demirören Beşiktaş Kulübü'ndeki yönetimdeki ibra edilmemesi, yine Galatasaray'da Burak Elmas yönetiminin ibra edilmemesi, benzer durum Fenerbahçe'de de sıkça gündeme geldi. Yani bu anlamda baktığımız zaman e, Anadolu kulüpleri fazla şey etmiyorlar. Sadece kabul edenler etmeyenler diye bir klasik bir söylem vardır. Hep de hesaplar, bilançolar hep denk gelir. Nasıl oldu, onu nasıl uyduruyorlar onu da <laughs> anlamış değilim.
Hiçbir zaman şaşmaz hocam.
Hiç ne bir lira aşağıda ne bir lira yukarıda. Bari bir yüz lira artıya geçin veya yüz lira aşağıya düşürün. Yani hep genelde eşit olur.
Eşittir hep.
E işte şimdi e, yakın zamanda çıkan spor yasası işte bu kabul edenler etmeyenler kurumunu biraz ortadan kaldırdı. Yani bundan sonraki yönetim modelinde biraz daha dikkatli olmak zorundalar. Çünkü yapılan harcamaların belli bir rakamı üstündekini başkan öderdi. Şimdi öyle değil. Tamamından başkan sorumlu, yönetim kurulu değil.
Sorumlu olacak.
Başkan sorumludur.
Başkan sorumlu olacak.
İbaresi çok önemli. Tabii burada mecliste iki tane eski futbolcunun Alpay Özalan ve Saffet Sancaklı'nın olması bu yasanın çıkmasında çok büyük bir katkı oldu. Geç kalmış bu uygulama. Yani koskoca spor kulüpleri trilyonlarla e, ifade ediliyor. Ama derneklere bağlı. Yani bir Kanarya Sevenler Derneği'nin statüsü neyse Fenerbahçe Kulübü'nün statüsü de aynı. Böyle bir şey olur mu? Yani bunu bir şekilde ayırmak lazım. O anlamda bu spor yasası bundan sonraki kongrelerde, başkanlık seçimlerinde biraz daha kulüplerin dikkat etmesi gereken bir durum ortaya koyacaktır.
Hocam tabii Süper Lig'deki beş sezonluk macera sona erdi. İlk iki sezon fırtına gibi esen bir Yeni Malatyaspor. Ee, Avrupa'da ülkemizi temsil etmiş bir Yeni Malatyaspor varken son üç sezon o kadar kötü geçti ki e, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda da takım son sırada yer aldı ve küme düştü. Bunun nedenleri nedir? Sıralarsak e, en büyük neden ne olarak görüyorsun?
Şimdi, şimdi her şey saha içerisindeki mücadeleye bağlı. Eğer saha içinde işler iyi gidiyorsa hiç kimse takımın borcuna falan takılmaz. Bu bir gerçektir yani. Bu büyük kulüpler için de geçerli. Şimdi iki sene takımın başarılı olmasının nedeni başında iki tane iyi teknik direktörün olmasıydı. Erol Bulut ve Sergen Yalçın'ın olmasıydı. İki teknik direktörün ayrılmasından sonra oyuncu grubunda da e, kopmalar başladı. Yani biz devamlı senden konuşuyoruz. Yani Yeni Malatyaspor'un bir iskelet kadrosu vardı. Orta sahası çok güçlüydü. İki kenar oyuncusu çok iyiydi. Stoperleri iyiydi. Yani orta sahadaki o üçlü savunmaya top getirtmiyordu. Yani belki Sadık e, gibi bir oyuncunun Fenerbahçe'ye kadar gitmesinin, performansının artması nedeni orta sahadaki Mustafa Aytaç, Azubike üçlüsünü yapmış olduğu işlerden kaynaklanıyordu. Şimdi böyle bir konumdan geliyorsun. Azubuike'ye gönderiyorsun. Aytaç gidiyor, Çabek gidiyor, o gidiyor. Yani takımın içini boşalttın. Şimdi birdenbire bir takımın içi boşalmaz. İskelet kadron yerleşir. Ondan sonra iki oyuncu gönderirsin, üç oyuncu alırsın. Transferde istikrar sağlarsın. Öyle bir şey yok. Yani Malatyaspor gibi. Elinde ne kadar dışarıda bonservislerinde olan oyuncular varsa almak zorunda kalıyorsun. Alıyorsun.
Bu sefer saha işte, içinde işler iyi gitmeyince dengeler de bozuluyor.
Evet.
Şimdi mali yapı da bozulmaya başlıyor. Bu sefer çözümleri de arıyorsun. Teknik direktör değişikliğinden arıyorsun. Bu Türkiye'nin makul kaderidir yani bu. İşler iyi gitmediği zaman faturadan teknik direktöre kesilir. Bir hoca göndersin, ondan gönderiyorsun. Ondan sonra onu götürüyorsun, bunu götürüyorsun. Gelinen noktada benim için sürpriz olmadı. Yeni Malatyaspor son üç senede çok kötü yönetildi. Hele bir tanesi var ki yüz yılda bir yaşanacak bir olay. Koronadan dolayı ligler iptal ediliyor ve bu şekilde küme düşen takım ligde kalıyor. Ve bundan ders çıkartmıyorsunuz. Yine aynı hatalara devam ediyorsunuz. Şimdi gelinen nokta baktığın zaman ne? Yeni Malatyaspor. Artık herkesin bilmesi gereken bir gerçek var ki bu takım önümüzdeki sene T F F birinci Lig'de mücadele edecek. Ama nasıl mücadele edecek? Ortada takım yok. Yönetim yok.
İskelet kadro yok.
Bütçe yok. Hocanın ne olacağı bellisiz. Ee, altyapıdan gelen oyuncularla bu ligin de gitmeyeceği de herkes tarafından biliniyor. Yani burada yeni gelecek olan yönetimi eğer gelecekse çok büyük bir sorumluluk bekliyor. Eğer Cihat Hoca'yla devam edecekse Cihat Hoca'yı çok büyük sorunlar bekliyor. E zaten mali yapıyı hiç anlatmaya gerek yok. Yarın kongrede gerçek borç da ortaya çıkacaktır. Yani bu üçlem arasından baktığın zaman ben Yeni Malatyaspor'un işinin bu sene hiç de kolay olmayacağını düşünüyorum.
Ya birincilikte çok güçlü takımlar var. Ciddi yatırım yapan takımlar Süper Lig'e çıkamadı. Örneğin Eyüpspor örneğini çok veriyoruz şu anda.
Ya
İşte İstanbulspor son Süper Lig'e adını yazdıran takım oldu. Birincilik nasıl geçer hocam? Yani daha farklı bir gözle bakacak olursak önceden Süper Lig'de kök söktürmüş, Avrupa'da mücadele etmiş, kupalara ambargo koymuş. Bugün Akhisarspor ve Eskişehirspor bu, bu ligde yok. Nasıl geçer?
şimdi öyle bir örnek veriyorsun ki Akhisar bakıyorsun Süper Lig'i kazanmış, Türkiye Kupası'nı kazanmış, Avrupa'da ülkemizi temsil etmiş. İşte bizim düştüğümüz hatayı aynısını onlar yıllar önce yaşadılar. Avrupa'da mücadele ediyorsun. Onlar zannediyor ki biz bundan sonra sürekli olarak Süper Lig'de kalacağız. İşte öyle bir şey yok. Yani bir anda saha içerisinde işler kötü gittiği zaman bir de buna yönetimsel anlamda yapılan hatalar da eklendiği zaman yapacak hiçbir şey yok. Kendini bir anda alt ligde de bulabiliyorsun. Şimdi Rizespor, Altay, Göztepe. Üç tane büyük camia.
Evet.
Yani bunların olduğu bir Süper Lig'de, şey alt ligde Eyüpspor var. Yine aynı heyecanla devam edecekti büyük ihtimalle. Erzurum Büyükşehir Belediye var. Çok iyi bir kadrolar ve iyi bir yapılanma yapmasına rağmen lige çıkamadılar. Şimdi bunların aslında Yeni Malatyaspor'un nasıl yer alacak? İçindeki tabloya baktığımız zaman bizim bunlarla yarış içinde olma şansımız yok.
Öyle bir şey yapacaksın ki yönetim istikrarını sağlayacaksın. Saha içinde ideal bir kadro oluşumu yaşayacaksın. Bütçen çok iyi olacak. Sezon içerisinde sıkıntı yaratmayacak bir mali portre ortaya koymanız lazım. Şimdi bunların hiçbiri Yeni Malatyaspor'un yarınki kongresinde öncesinde hiçbiri yok. Yarın bunların gerçekleşme şansı da yok.
Şimdi mevcut kulüp başkanı adayı olmayacağını açıkladı ama mali genel kurullarda bir de tahmini bütçe oluşturulur. Bir de böyle bir durum var.
Şimdi o yok işte. Şimdi onu nasıl hayata geçireceksin? Spor yasasını da bir kenara bırakacak olursan elin kolun bağlı. Şimdi bir tane başkan adayımız var. Söylemiştin, yönetimin içinden biri.
Evet, yani onu konuşmak gerekirse Kamil Göksu şu anda iş insanı sadece adaylığını açıkladı. Denetleme kurulunda elli altmış milyon bir bütçemiz var. İşte T T artı Mustafa'dan gelecek para artı yayın geliri ve bazı sponsorluk görüşmelerimiz var dedi. E, denetleme kurulunda yer alan bir isim. Yönetim ibra edilmese ne olacak?
Bir de denetim raporunu kendisi hazırlayacak.
Evet.
Yani oraya sunacak. Kabul edenler etmeyenler diyeceği zaman o e, kağıdın altında kendi ismi olacak.
Kabul edilmediği zaman e, yeni, halen adaylığını sürdürebilecek mi?
İşte yarın oradaki durum, ben bu iş aslında varsa sağlıklı bir iş değil, biliyor musun? Yani burada ben e, orada devlet temsilcisinin, hükümet temsilcisi neyse artık o yetkilinin ben bu şeye koyacağını da düşünüyorum. Çünkü istifa etmemiş herhalde, değil mi? Şu anda faal olarak.
Denetleme kurulunda devam ediyor şu anda.
Yani benim bildiğim önce istifa edersin. Adaylığını açıklarsın. Projeni açık açıklaman hiç önemli değil. Kongreye hazır gelirsin. Elin sağlam gelirsin. Şimdi yarın orada hükümet temsilcisi demez mi ya sen başkan adayısın ama sen mevcut yönetimin içerisinde de yer alan birisin. Bir de öyle bir görevdesin ki denetleme kurulundasın. Senin sunacağın raporu sen nasıl edeceksin? Kabul edecek misin, etmeyecek misin? Onun oyunu da ben merak ediyorum. Bir de öyle bir durum var. Şimdi o bütçenin onayıp onamaması, yapılan masrafları onayladığın zaman ve onaylamadığın zaman orada vereceğin tepki orada görüşmelere de neden olabilir. Diyecekler ya bu adam yönetimin içinde, nasıl edeceksin bunu? Yani ben hayatımda ilk defa böyle bir e, durumla karşı karşıya kaldım. Yani kongrelere gitmem ama böyle bir kongrenin olması için orada da olmak isterim aslına bakarsan. Yani size çok malzeme çıkar bu konuda.
Hocam Malatya futbolunda şaşılmayacak bir durum aslında. Biz biliyorsun bir faksla kulüp başkanı yönetim seçtiğimiz dönemlerde gördük Malatya'da maalesef.
İstanbul'dan yani
Ama ders çıkartmıyoruz biz bunlardan.
ya çıkartmıyoruz ya, çıkartmadığımız için de zaten kulüp küme düşüyor ya. Yani noktada zaten ben bu sene Yeni Malatyaspor'da en masum olan kim biliyor musun? Sahadaki futbolcular. Şöyle söyleyeyim mi? Her şeye rağmen, iyi niyetlerine rağmen ha, ayrılmalar olabildi artık bir yere kadar. Çünkü futbolcu da sağlıklı bir antrenman yapmıyor. Ee, önünü göremiyor.
Sağlıklı bir ortam yok.
E zaten e, para alma şansı yok. Onu kafasına yere. E, bu oyuncular sahaya çıktığı zaman bizimkiler diyor ki ya niye topu niye yenemedi? Ya olmuyor işte. Sen izlerken katlanamıyorsun. Bir de sahadaki oyuncunun ruh halini düşün. Şimdi bu pozisyonda baktığımız zaman en masumu sahadaki futbolcular oldu son dönemde ve teknik direktör Cihat Arslan. Müthiş şekilde takıma sahiplendi.
Cihat Arslan'ı konuşacak olursak çok e, böyle sohbet esnasında bir şey söylemişti. Dedi ki ben takımın başına devre arasına gelmiş olsaydım hiç transfer tahtasını açtırmaz. Transfer tahtasına verilen parayı mevcut oyunculara dağıtır. kırk puan üzerinde de puanı toparlardım dedi. E, nasıl buluyorsun bu açıklamayı hocam?
Şimdi biz transfer tahtasını açtık. Kimi aldık?
Diko, Kenan Özer gibi isimler geldi.
İki tane. E dedi, hocanın söylediği haklı. O iki tane adam gelmese biz o parayı futbolcuya dağıtsak ne olurdu? Gitmezlerdi. E zaten bir iskelet, iskelet kadromuz vardı bizim. Sadece sahada bir moral bozukluğu vardı. <clears throat> Moral bozukluğu ve e, ücret konusunda sıkıntı yaşanıyordu. E bunu hoca haklı olarak gündeme getirdi. Ama yönetim orada çok büyük bir hata yapmıştır. Belki de bugünkü çöküşün en büyük nedeni de transfer tahtasını açmak oldu.
Evet. <clears throat> E, çok teşekkür ediyorum hocam.
Açıkçası. Biz teşekkür ederiz.
Bir spor analiz programında daha görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.